Arkadaşlar biz bugün sizlerle birlikte dönerci efsanesi oynuyoruz. Evet, şu kasıldığımı görüyorsunuz ne kadar orman kasıyor. Ne oluyor? Lan bilsene. Heh. Abi oğlum. Oha. Oyun hayvan gibi kasıyor. Oha. Dayıcım ne istiyorsun? Dayı diyorsun da dilenciymiş bu ama. Mübarek nezaketi kalmadı hacı. Hop yolla yolla yolla. Yolla ustam yolla. Ha, hey. Ver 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 ver. Artık görüyorsunuz. Dedim işte size çekeceğim diye. Çekiyorum şu an. Ya versene. Heh. Al abicim. Lan ver. Ver ver ver. Ama artık ben bunun ne zaman geleceğini öğrendim. O geliyor hala benden para almak derdinde. Bir dakika. Al hacı al al al. Abi ben hala şuna tıklıyorum bak. Başka? Ha sana yoğurtsuz. Bir de yoğurtlu. Yoğurtlu ne? Yoğurtlu. La yanlışlıkla verdim. Arkadaş bak şu yukarıdaki şey var ya, o yüzden ben görmüyorum kaç benim basbusam var. Basbusayı bile aldım yani ben. O kadar çok kasılmıştı. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bak şu oyundaki para her şeyden önemli. Yani her şeyi satıyorsun ama şu parayı almadınsa valla oyunun bir eğlencesi kalmayacak kardeş. Heh, al kanka sen. Mübarek nezaket. Ya mübarek nezaket dedik. Ne çıktı? Al kardeş. Al hadi. Yallah. O. Sana şundan mı lazım kızım? Baba baba geliyor. Nasıl geliyor? Bak paranın kokusunu alıyor bu dil. Bilenci diyor. Bak şuradaki hırsız var ya, evet o paranın kokusunu alıyor. Ya nerede bir para görse hemen şöyle Allah move move deyip koşuyor oraya. Baba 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 nasıl geliyor? Gördünüz mü? Ya arkadaşlar bunun bu arada Çin sürümü falan da çıkmış.
İyi bir sürüm o da. Ya ne iyi sürme. İnsanı korkutan sürüm abi. Al şunu. Tamam, şimdi bana bir zaman ver. Arkadaşlar oyunda size bir tane taktik vereceğim. Oyunda ne yapacak? Bakın eğer sizde üçlük varsa sadece şöyle şöyle combo basın şuraya, tamam mı? Ondan başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Lan be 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 be. Baba baba paranın kokusunu alıyor. Ben bunu biliyorum. Bak. Bak dilenci senin dilenci diyor. Bak şu şeyin yüzünden hep benim kafam karışıyor. Abi al sen de şunları. Al ya. Al. Al. Abi bugün de herkes gidiyor. O sanki oyuna yeni başladı. Tamam ver. Oo, hop, baba baba. Para kokusunu alan gibi şöyle I like to move it move it diye koşuyor geliyor. Oğlum hadi lan biriniz gelin şunu alın. Ay senin ben ta. Tamam arkadaşlar, sorgulamıyoruz. Oyunumuza devam ediyoruz. Sana şu... Ya. Bir dakika. Abicim bekle bekle. Ab ya oyunu unuttum. Abi şu Enes miydi ismi neydi unuttum da. Abi şu an videosunda bakıyorsanız hep şu sahneyi görmüşsünüzdür. Bak hırsız geliyor şunun bütün parasını çalıyor oğlum. O çok iyiydi. Vallahi çok iyiydi. Tabii gitsin sen. Oh mübarek nezaket abicim. Tamam al bu senin. Daha şöyle gelelim fasulyenin yararlarına. Al al. Baba şimdi gelecek. Abicim artık. Ha. Bir dakika bir dakika bir dakika. Baba baba nasıl geliyor baba baba. Al. Al acil gözün doysun al. Eğer siz oyunda kasıldıysanız size bir şey söyleyeceğim. Yani oyunda en çok bunlar geliyor. Şunsuz istiyor. Al şunu al şunu. Hadi. <coughs> Hayda. Kayda bre. Al şunu hacı. Sen nar ekşisi istiyor mu? Yok. Oğlum bu sefer de herkes nar ekşisiz istiyor. İstemiyor. Abicim. Bak görüyor musun? Bak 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 bak. Bak şimdi nasıl çalacak? İzleyin.
Al şunu. Gidiyoruz. Haleo. Mateo. <laughs> Tamam, sana şimdi her şeyi yaptık mı? Al. Dur, şimdi normalleri yapmak sırasındayız. Tamam. Hadi al şunu. Al şunu. Baba bak. Baba şimdi gelecek. Ay ben bunu çözdüm ya.
Emrinizdeyim. Anlaştık.
İşte gördüğünüz gibi. Oo. <laughs> 31.
Gördüğünüz promo koduyla Volt ile McDonald's'tan ilk siparişinizde 30% indirim elde edin.
Arkadaşlar bu arada ben böyle böyle kasılarak işte alıyorum bütün her şeyi. Aslında hiç kasılmaya gerek yok var. Oyunda yersiz. Yani şimdi gitseniz veya şey alsanız, yani bu eşyaları alsanız o zaman size daha çok para geliyor. Yani kasılarak yani ne yapacaksınız? Benim bir tane arkadaş var. Evet. Arkadaşlar bu arada Vplay size çekmek isterdim de ama Vplay'den banlandım. Yani çekemeyeceğim. Ama top top diye bir uygulama bulduk arkadaşımla. Ya arka plandaki şeye bakıyorum ben de çoğunlukla. <laughs> Abi. Abi nasıl yiyor onu? Ya kustum. Neyse tamam. Ben oradan yine size bazı videolar çekme heyecan. Yine arkadaşlarımla video çekilmesini istiyorsanız işte onu belirtebilirsiniz. Sıkıntı yok.
Aynen çekerim seni çek. Sen de gelsene. Arkadaşlar bakın. Ben bir tane oyunda bug buldum, değil mi? Bakın şurada bir tane para kasası olacak. Kesesi olacak. Evet. Ona basınca size reklam alıyor. Ama oyuna yeni başladıysanız size reklam vermiyor ve 78 para aldıysanız size 59 tane altın veriyordu. Ben öyle hatırlıyorum. Abi bu arada bu da iyi bu arada. Neyse tamam ben.
Fransız patates kutusu açılır, dolar ve kendi yerine gider. Sanki sihir gibi.
Bu da iyiymiş bu arada. Tamam arkadaşlar neyse. Tamam. Şimdi deneyeceğim sadece ona. Abi baba baba baba. Nasıl oluyor? <laughs> Sihir sanki. Ha gördük şimdi kardeşim. Sihir sihir. O oldu bize bir. <laughs> Ne oldu ki kardeş? Şimdi diyor ki şuraya gidince bu da iyiymiş bu arada. Abi ben burada bayağı bir kasılacağım. Abi oyun kasıyor. <laughs> Ben kasacağım dedim, oyun kasıyor. Dara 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 beri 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 ber ver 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 e e e e e e. Sana şunsuz hacı ve şunsuz. Hadi bakalım cime çıkalım cime. Ya sana yanlış verdim, affedersin hacı ya. Neyse tamam. Al şunu. Sana bir normal bir de nar ekşisi öyle mi kardeş? Tamam sana da normal bir de şu turşusuz. Abi bir dakika, benim bu arada almam lazım bayağı bir şey. Abi al şunu. Lan ne? Al şunu. Al şunu. Al şunu. Lan ver ver ver. İşler yavaşladı. Ustim. Bineceğim. Abi dol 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 dol. Baba şimdi gelecek. Baba ne dedim ben? Dedim ki gelecek. Abi ben artık onun ne zaman geleceğini çözdüm abi. Ver. Gelmeyecek şimdi sana. Yok gelmedi. Tamam hacı. Şimdi sana bir şunsuz bir de ki de Şunsuz öyle mi? Bakın. Heh, aynen öyleymiş. Hacı al. Al hacı. La ne istiyordun sen de sanki? Nasıl da diyor. Abicim kendisi istemiyor mu? Bak bak bak. Kendisi nasıl şöyle masum bakıyor istiyor. Ya abicim. Altına alayım abicim. Adamın şuna versene abicim. Baba şimdi ne yapıyor? Yok. Gelir mi şu? Yok gelmedi. Arkadaşlar bu arada eğer şu... Baba şimdi nasıl gelecek baba? Bu yakına uçan gibi geliyor. Ne söyledim? Gelecek dedim, tamam mı? Arkadaşlar ben bunun ne zaman geleceğini öğrendim bu arada. Arkadaşlar size gösterdiğim yere bir para düşerse hırsız gelmesini beklemeyin. Hemen oradaki parayı alın hacı. Artık ne söyleyeyim yani. Tamam sana bir şunsuz bir de şunsuz öyle mi? Tamam. Git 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 git. Gidelim gittik gittik gitti. Baba nasıl geliyor? Oha la la la. Gelir baba. Yok gelmedi. Acı al al al. Ustam işler yavaşladı ustam. Gönder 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 gönder. Vay. Ay bak şuradaki şeyler beni en çok kötü eden şeylerden biri. Ver, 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 ver. Hacım ne istiyorsun? Sen. Sen ne? Tamam al şunları. Aa, unutmuşum oğlum şunları. Arkadaşlar bu arada affedersiniz biraz kötü kasabilirim. Ya ver. Aa bak hırsız geliyor şuradaki bütün paraları alıyormuş ha. Hiç haberim de yok. Al şunu. Şu senin mi hacı? Evet. Şu senin, şu senin. Tamam al. Oo mübarek nezaket. Hadi bakalım. Abi unuttum. Al mübarek nezaket hacı. Hadi. Bak şu paranın kokusunu alıyor. Onu sakın unutmayın, tamam mı?
Anlaştık.
Arkadaşlar şimdi biraz daha zaten videoyu bitireceğim. Eğer devamlı gelmesini istiyorsanız yani yorumlarda belirtebilirsiniz. Hiçbir şey istemiyorum sizden. Tamam abi. Hacı. Hacı sen nasıl istiyorsun? Gitti. Tamam arkadaşlar sağ olun. Evet şimdi ben birazcık kasılacağım. Abi nerede kapatıyor? Evet sağ olun. Bay bay.